Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım. Bugün eğitim bilimleri sınavında nasıl 70 artı doğruya çıktım? Sınava çalışırken ne gibi zorluklar yaşadım? Ve hangi stratejileri geliştirerek sınavda 70, 71 doğru 5 yanlış çıkardım? Deneyimlerimi size aktarmak istiyorum. Siz değerli meslektaşlarıma aktarmak istiyorum. Ben eğitim bilimleri sınavına YouTube üzerinden konu anlatım videoları izleyerek başladım. Herhangi bir kanal ismi vermeyeceğim çünkü onlarca kanal var. Hepsi birbirinden değerli. Ki isim versem de her öğrenciye hitap eden hoca farklı oluyor. Benim izlediğim hocayı, benim beğendiğim hocayı başka bir arkadaşım, öğretmen arkadaşım beğenmiyor. Ona hitap etmiyor. Aslında beğenmemek demeyelim de hitap etmemek diyelim. Çünkü hepsi birbirinden değerli. Neyse, sınava çalışırken özellikle şu sırayla gittim. Gelişim, öğrenme, ÖYT, sınıf materyal, program geliştirme, rehberlik ve ölçme değerlendirme olarak gittim. Örneğin bir sınava çalışırken özellikle gelişim psikolojisinde ilk konu bitti mi elimdeki soru bankasıyla birlikte ilk konuyu pekiştiriyordum. İkinci konu bitti mi elimdeki soru bankasında, yani iki tane soru bankası vardı bende. Özellikle birinin ismini vereceğim. O konuyla alakalı elimdeki bütün soruyu kullanıyordum. Konuyu pekiştirmek adına. Ve küçük bir defterim oluyordu. Zorlandığım konuları oraya yazıyordum. Örneğin koşullanmalar. Efendim ikinci dereceden koşullanma, bileşik koşullanma, duysal ön koşullanma vesaire. Bunlardan mesela sıkıntı yaşıyorsam oraya yazıyordum. Onunla alakalı sorular üzerinde daha çok duruyordum. Böyle kademeli olarak ilerliyordum sınava çalışırken. Kaynaklarım şu şekilde, özellikle denemelerin ismini vereceğim. CB Akademi'nin onlu denemesi. Burada notlarımda var mıdır? Yazdım. Değinmeden geçmeyeyim. Evet, kaynaklar CB Akademi onlu denemesi. Özellikle öneriyorum bunu. Gerçekten sınava çok yakın. KR Akademi'nin denemesi 7'li deneme. Bu ikisini gerçekten öneriyorum. Diğer denemeler piyasanın herhangi bir denemesi olabilir. Diğerlerini yani alsanız olur, almasanız da olur açıkçası. Ama bu ikisini mutlaka alın. Soru bankası olarak Yeni Trend Soru Bankası. Özellikle yani ben konuları bitirdiğimde akabinde bununla pekiştiriyordum. Yeni Trend Soru Bankası'yla. Soruları da güzeldi yani. Verdiğiniz paraya değer. Sonra iki tane soru bankası demiştim. Bir Yeni Trend Soru Bankası'ydı. Piyasadaki herhangi bir soru bankası olabilir. En az iki tane soru bankasıyla çalışın. Evet, burada notlarımda Gökçer Ateş'in YouTube kanalı. Özellikle soru çözüm videoları var. Buraya eğitim bilimleri işine girecekseniz, sınavını çalışacaksanız eğer, yani ücretsiz soru çözüm videoları çekiyor Gökçer Ateş. Yani ben oradan yararlandım. Bana faydası dokundu. Hani siz değerli öğretmen arkadaşlarım da izleyebilir.
Dediğim gibi burada notlarım var. Değinmeden geçmemek için. Kaynakların üstünü, aldığımız kaynakların üstünü çizmeyelim. Özellikle 3 ay, 4 ay sonra unuttuktan sonra tekrar çözelim. Çünkü biliyorsunuz piyasada pahalı yani. Hani bir öğrenci için, KPSS öğrencisi için hani kitap insanın belini bükebiliyor, ekonomisine zarar verebiliyor. Üstünü çizmeyin, mutlaka üstünü çizmeyin. Küçük bir not defteri dedim size tekrardan. Hani takıldığınız yerleri not defterine yazın. Ve tekrar onun üzerine gidin. Hani yanlış mı öğrendiniz? Efendim rehberlikte, bireysel eğitim programında bir sıkıntınız var. Soru çözemediniz. Bunu not alın. Notlarınızdan ayrıyeten bir bakın. Tekrardan onunla alakalı sorular çözmeye bakın. Konuyu pekiştirmeye bakın yani. Arkanızda pekişmemiş konu bırakmayın. Çünkü kapsam geçerli çok yüksek ÖSYM'nin. Her konudan neredeyse bir soru soruyor. Yani çıkar yani, hani bu çıkmaz deyip geçmeyin, çıkabilir. Tekrardan notlarıma baktığımda benim kendi notlarım var. Bu notlara değinmek istedim. Eğer bir ders çalışacaksanız düzenli not tutun. Düzenli not tutundan kastım, hani ders çalışırken bir konuda sıkıntı yaşadınız. Bu konuyu araştırırken hani o detaylar içinde boğulmayın. Hani aramayın yani, zaman kaybetmeyin. Ben böyle not tutma sistemi buydu. Çözdüğüm denemelerin kapaklarını alıyordum. Üstüne rehberlik diye yazıyordum mesela. Sonra içinde böyle şu şekilde daha değerli toplu duruyordu. Böyle konu konu, konu konu ayırıyordum böyle. A4 kağıtlarını yapıştırıyordum konu konu. Böyle birinci konu, ikinci konu, işte efendim üçüncü konu diye. Böyle daha rahat çalışıyorsun. Hani takıldığın yerleri daha rahat bulabiliyorsun özellikle. Tekrardan hani rehberliği gösterdim. Ölçme değerlendirme mesela. Aynı şekilde bu da böyle. ÖYT'de aynı. Aynı bütün konuları, bütün dersleri bu şekilde ciltliyordum, ayırıyordum. Yani ders çalışmak için çok rahat oluyordu ders çalışırken. Çok iyi oluyordu benim için. Hani arkada bir şey kalmıyordu yahut da bir unuttuğum bir şey oluyordu. Notlarım düzenli olduğu için, tertipli olduğu için çok rahat bulabiliyordum sıkıntı yaşadığım konuyu. Zaman kaybı yaşamadan hemen tekrarımı yapıp geçiyordum. Orada bir zaman kaybı olmuyordu benim için. Dediğim gibi önemli olan benim için notlar. Yani notlarınız düzenli olsun, tertipli olsun, aranınca bulunabilen cinsten olsun. Benim yaptığım gibi yapabilirsiniz.
Kaynaklarınız üzerini çizmeyin dedim. Evet. Kaynakların üzerine çizmeyin. Şöyle bir adet kağıdına bir deneme çözüyorsunuz. 80'e kadar yazın buraya. 1A, işte 2C, 3C, 4B. Sonra cevap anahtarından buradan artı eksi koyun. Üstünü karalamayın. Tekrardan çözebilirsiniz. Atanamazsanız ilk sene, ikinci senenizde o denemeleri tekrardan çözebilirsiniz. Para harcamayın diye diyorum. Daha ekonomik olur. Atanırsanız da iyi bir sıralama elde ederseniz de yani arkamızdan gireceklere o kaynakları verebiliriz. Daha insanlara yararımız dokunur. Hani ben bu işin burasındayım açıkçası. Özellikle çıkmış sorular 2013'ten 2022'ye kadar eğitimde çıkmış soruları. Her şeyi geçtim, bu çıkmış sorular çok önemli zaten. Çıkmış soruları da çözmek için çözmeyelim. Çeldiricilerini hani bir sınavda ÖSYM bir konuyu soruyorsa o konuyla alakalı çeldiricileri neler? Kaç kere bu çeldiricilere değinmiş? Bu çeldiricileri de öğrenmek lazım. Çıkmış sorulara eğitim bilimleri sorularından bir ziyade bir de STS var. ÖSYM'nin yaptığı yurt dışı öğretmenlik denkliği ile alakalı galiba. O STS sorularını da çözmenizi öneririm. Malumunuz sınav iptal olmuştu. 2022'nin ilk sınavı iptal olmuştu. Arada bir 55-60 günlük bir boşluk kalmıştı. Elimde kaynaklar bitmişti açıkçası. Çözdüğüm konular, çözdüğüm kaynaklardan sıkılmıştım. Hep aynı şeyleri çöze çöze. Zaten kendime de güveniyordum. İlk sınavdaki netlerim de iyiydi. Takribi bununla aynı netleri yapmıştım. Ama işte ücretli kaynağa yöneldim bu sefer. Piyasadaki kaynakları çok kullanmadım. CBA Akademi'nin soru çözüm kampları vardı. Tekrar kampları vardı. Cüzi bir miktarda 50 lira ila 75 lira arasıydı. Tekrara düşmemek için yeni bir kaynak olması açısından bunları aldım. Benim için iyi oldu aslında. Verdiğim paranın hakkını aldım açıkçası. Hani farklı soru gördüm. Özellikle soru çözüm kampında 2022 sınavında çıkan kaynaştırma öğrencileriyle ilgili hocanın ağzından birebir soru tuttu. Hoca öylesine söyledi. Bir arkadaş sordu ve konu açıldı. Hoca anlattı. Aynı soru çıktı yani. Gerçekten çok beğenmiştim. Kaynaştırma sorusunu direkt birebir söz arasında, laf arasında tutturdular yani. Ona çok şaşırmıştım. Aldığıma pişman değilim. Ha, alırsınız almazsınız bilemem. Benim gibi sınav iptal olmaz herhalde. İnşallah olmasın öyle bir şey. Çok kötü bir durum. Hani olursa eğer alırsanız yani zararı dokunmaz. Almazsanız da çok bir zararı dokunmaz. Çünkü binlerce soru çözüm videoları var. Efendim konu anlatım videoları var. Ücretsiz. Hani size kalmış. Ama alın illaki alın diyemem. Çünkü dediğim gibi KPSS'ye çalışan öğrencinin ekonomik durumu sıkıntı. Hani sıkıntıya düşmemeniz için. Çok da para değil aslında ama bilemem yani. Size takdir size bırakıyorum.
Ondan sonra sınava nasıl çalıştım? Notlarımda kontrol ettiğimde günü 3'e bölmüştüm. Genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri, alan diye. İşte genel kültür, genel yetenek 2-2,5 saat, eğitim bilimleri 3-3,5 saat, alana da 2-2,5 saat bakıyordum. Eğitim bilimleri benim için anahtardı açıkçası. Çünkü kendi branşımda genel kültür, genel yetenekte alanı ortalama herkes aynı yapıyordu. Eğitim bilimlerinde bir fark yaratabileceksek eğitim bilimlerinde yaratacağımızı düşünüyordum ben. Ki de öyle oldu. Çünkü ilk seneden bir deneyim yaşadım. 906 sıralamayla giremedim açıkçası. 60 doğru 15 yanlış yapmıştım 2021 yılında. Ben bunu gördüm. Dedim bu sınavın kilit noktası eğitim bilimleri. Eğitim bilimlerine daha çok ağırlık verdim. Daha düzenli tertip çalıştım. Ki diğerlerine tabii çalıştım da. Ama dediğim gibi sıyrılacağım yer eğitim bilimleriydi benim. Bunun analizini de iyi yapın siz kendi branşınızda. Ben coğrafya özelinde yaptığımda yani düşündüklerimi uyguladım ve Türkiye 12. oldum kendi branşımda. Yaptıklarımda amacına ulaştığını düşünüyorum. Başka ne söyleyeyim, neye değineyim? Dediğim gibi 70 artı netler çok zor değil. Yapılabilir cinsten. Sakın kesinlikle karamsarlığa kapılmayın. Yapılır yani. Ya ben yaptım, siz de yaparsınız açıkçası yani. Çok bir şey değil. Çok bu KPSS işi zeka işi değil bence. Düzenli çalışma işi. Kaç saat çalıştığımı da söyleyeyim. 8 saat çalışıyordum ben günde. İlk senemde, o atanamadığım senemde 5 saat çalışıyordum. Orada bir hata yaptım. 5 saat yetersiz kaldı ama kişiye göre değişir tabii. 8 saate çıkarttım ve düzenli çalışmayla bu işi başardım. Bu videomu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Çok güzel olur açıkçası. Çünkü bilgilerimi, deneyimlerimi daha çok öğretmen arkadaşıma gitmesini isterim. Benden bu kadar. Çok teşekkür ederim. İyi günler.